Yapmadın değil mi? Yapmadın değil mi? Bu kadarını yapmış olamazsın. Yapmadım de bana. Yapmadım de, bir şey söyle bana. Yapmadım de. Ha? Bir şey söyle. O not. Ne yazıyor bu? Yardım.
Ben hiçbir şey duymuyorum. Bak onun orada olma ihtimali yok biliyorsun değil mi? Orada olsa bile içeride şarkı türkü söyleyecek hali yok. Deli olması lazım değil mi?
Ya da çaresiz. Sen benim deli olduğuma inandırdın. Delirdiğime inandırdın beni. Nasıl yaparsın ya? Sırf benden uzak tutmak için onun hasta olduğunu bile bile oraya kapattın. Neydi senin derdin? Ha? Ölmesini mi istedin?
Tam tersine ben yaşasın istedim. İyileşsin diye.
Kapkaranlık mezar gibi yerde. Ha? Annemin seni cezalandırmak için kapattığı, sen aklını oynatma diye bizim senin yanına gizli gizli geldiğimiz yerde sen onu iyileştirmeye mi çalıştın? Sen nesin? Kimsin sen? Ben tanımıyorum seni, benim kardeşim bu değil. Ha? Deli misin sen? Ha? Değilsin. Sen kötüsün. Sen deli falan değilsin. Sen her şeyi planladın, aklına yatırdın ve o şekilde de hayata geçirdin.
Sen nasıl bir yaratıksın ya? Ha? Nasıl bir kötülük var senin içinde?
Safiye.
Ne yaptı ya bu insan sana? Ne yaptı? Ne kötülüğünü gördün? Beni sevmekten başka, beni iyileştirmeye çalışmaktan başka ne yaptı ya? Hasta bu adam, hasta. Ve sen bunu bilerek onu o mezar gibi karanlık...
Abla, dur bir dakika beni dinlemen lazım.
Sen bunca zaman burada, bu kadar yakınımda. Bana bayağı sesini duyurmaya çalıştın. Ben duymadım, anlamadım. Seni kurtaramadım. Ne ara kaybettim ben küçük kardeşimi? Ha? Ne ara bu adama dönüştün sen?
Ben senin için yaptım.
Ölse haberimiz olmayacaktı be. Ne yapacaktın? Buraya mı gömecektin? Ha? Ben her şeyden habersiz yukarıda yaşarken burası Naci'nin mezarı mı olacaktı?
Abla neler söylüyorsun? Tabii ki hayır.
Ha neden? Neden?
Onu durdurmasaydım gelip sana hasta olduğunu anlatacaktı. Öleceğini söyleyecekti ve sen kendini suçlayacaktın. Anneme hak verecektin. Uğursuzum ben diye diye kendini delirtecektin. Annemin kehanetini gerçekleştirmesine izin veremezdim abla. Bütün hayatın boyunca kendini eziyet edecektin. Bu sefer seni tamamen kaybedecektik. Anlıyor musun beni?
Sen beni kaybettin Han.
Ya abla ben hepsini senin için yaptım. Onu iyileştirmeye çalıştım. Ömrü uzasın, sana iyi gelsin, seni mutlu etsin istedim. Ya tamam kötü yolu seçtim biliyorum. Ama mutlu sona varın istedim ya.
Benim için yaptın öyle mi?
Sadece senin için yaptım. Bak asla gurur duymuyorum. Ama madem senin tek umudun o, onu hayatta tutmak için elimden geleni yaparım. Yaptım da pişman değilim.
Pişman değilsin.
Evet değilim.
Ha gene olsa gene yaparsın yani.
Senin için gene olsa gene yaparım. Pişman değilim.
Ben çok pişmanım ama. Kendimin değil senin mutluluğunu seçtiğim her an için çok pişmanım. Yazıklar olsun bana.
Hikmet amcacığım, canımın içi. Ay bak bir daha tarif ediyorum. Böyle beyaz büyük bir şişe. Kesin banyodadır. Ay gözünün yağını yiyeyim, git getir. Ben gireceğim içeri, kıyamet kopacak sonra.
Ya bulamadım işte. Bırak temizliği falan da gel eski albümlere bakalım. Ömer'in bebekliğini göstereyim sana.
İlle sokacağım beni içeri ha. Hah, al buyur, geldi seninki. Safiye, ay babana sen bir şey söyle vallahi. Dinletemedim kendimi. Gülben de yok ortada. Safiye, sen mi getireceksin çamaşır suyunu? Cevap da vermez.
Nasıl yaptın bunu be? Nasıl yaptın ya? Bir, iki,